Bu, bu yaramaz çocuk ne yapıyor? Yaramaz örümcek adam Çınar.
Hayır,
Tamam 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 bir şey demedim. Tamam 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 bir şey demedim.
Bunlar çok da
Tamam birazdan salıncağa gideceğiz. Ama biraz skuterını sür bakayım. Biraz skuterını sür.
Hadi sevmeyeceğim. Merhaba bugün arkadaşlar.
Neden sürmeyeceksin artık?
Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorum ben bugün? Paten.
Evet, Melek paten şov yapıyor bugün. Bak biraz daha iyi öğrenmiş sanki. Ama sakın düşmemen lazım, yoksa düşersen çok kötü olur.
Okey.
Ha, okey, nereden biliyorsun sen?
İngilizce.
İngilizce. Başka hangi dilleri biliyorsun?
Ee, bilmiyorum.
Aa, Çınar sen de skuterını al gel bakayım. Evet Melek, bugün ne yedin bakayım sen?
Ne?
Bugün yemekte ne yedin?
Çorba.
Ne çorbası?
Bir, unuttum.
Tarhana çorbası.
Ay! Ne çorbası mı?
Yaramaz Çınar yaramazlık yapıyor.
Evet, evet. Ne kaybolmuş yani.
Yaramaz Çınar şini şini yaramaz şini şini. Aa, beni örümcek adam kovalıyor. Örümcek adam gibi yap, örümcek adam gibi yap. Örümcek adam gibi yap.
Ay, çıktı Ay, çıktı.
Böyle yapsana, böyle yapsana.
Yapıyorum.
Tamam bunu da tak bakayım, bunu da taksana. Bunu da tak bakayım, bunu da tak bakayım. Örümcek takarsan örümcek adam gibi olursun.
Yok. Hayır.
Evet. O zaman ben de skuterına bineceğim. Aa, salınacak mı istiyorsun? Hadi gel salınacak.
Evet. Bunu ben de yapayım mı?
Olur, sen de gelebilirsin.